Baskı yapacak diyorlar, bilmem ne yapacak diyorlar. Yani Amerikan baskı da yapsa, kendileri de yap, biz terörü buradan söküp atacağız da deseler, inanmazlar yani.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Var mı eklemek istediğiniz bir şey?
Çok teşekkür ediyorum.
İsmim Arzu Şimşek, Ankara Yeni Mahalle'de oturuyorum. Pamukkale Üniversitesi Kamu Yönetimi mezunuyum. Türkiye üye diye biliyorum ben NATO'ya. Ama başka iki ülke var ve bunların
Türkiye NATO'ya almayacağım diyor.
iki ülkeyi NATO'ya alıp almama konusunda bir kararsızlık var. Yani kararı ne olmalı? Olumsuz mu? Türkiye
Karar olumsuz Türkiye açısından.
olumsuz, olumlu. Yetkililer daha iyi bilir. Yani yetkili kişiler, kurumlar, özel kişiler de, devlet özel kişiler, karışık devlet özel kişiler, yetkili kişiler nasıl karar veriyorlarsa oralarında bir literatürü var, düzeni var. Ona göre karar verilir. Üye olmak isteyen, üye olan ülkelerinde bunları uygulaması gerekir. Eksiklikleri neyse, ne konuda uygun görülmüyorlarsa onları gidermeleri gerekir. Giderildikten sonra şartları uyuyorsa üye olabilirler. Bir eksiklik görmüşlerdir.
Eksiklik şu.
Bir eksiklik varsa mesela üye olmak, kim üye olmak istiyorsa, hangi devletler üye olmak istiyorsa şartları bellidir. Demek ki bazı şartları uygun değildir. O şartları yerine getirdikleri zaman üye olunabilir.
İsveç ve Finlandiya konusunda, özellikle İsveç konusunda diyor ki Türkiye PKK terör örgütüne diyor destek veriyor. Bunların eylemlerini kendi ülkelerinde engellemiyor. Engellemediği için de diyor ben diyor bu ülkeye müsaade etmem diyor.
Ben az önce cevap verdim. Cevabımı tekrar ediyorum. Bütün kurumlara NATO dair sorduğunuz için cevap veriyorum. Üyelik şartları bellidir. Onları üye olmak isteyen üyeler, aday ülkeler, üye olmak isteyen devletler gerçekleştirdiği zaman, şartları uygun olduğu zaman üye olurlar. Neden üye olmadılar? Demek ki bazı şartları eksik. Onlar da
Teröre destek veriyorlar efendim.
onları tamamladıkları zaman, üyelik olma şartlarını tamamladıkları zaman üyeliğe kabul edilirler. Teşekkür
Teşekkür ederim. Sağ ol. Sağ ol.
Terörü finanse eden Avrupa ülkelerinden biri, Baltık ülkelerinden yani. Bunların gerçi bütün Avrupa ülkeleri, dünya Türkiye'ye karşı da terörü finanse ediyorlar. Görüyoruz İsveç yapımı silahlar PKK'dan çıkıyor, YPG'den çıkıyor. Türkiye'de kalmışlar yani. Teröre finansı kesmedikleri sürece NATO'ya Türkiye sonuna kadar veto etmeli.
Politika doğru diyorsunuz.
Doğru.
Kesinlikle.
Kesinlikle doğru.
Teşekkür ederim. Ağzına sağlık.
Rica ederim.
İsveç ve Finlandiya NATO'ya girmeye çalışıyor. Ama Türkiye diyor ki ben diyor sizi NATO'ya almam. Sebep olarak da bu iki ülkenin, özellikle İsveç'in PKK terör örgütü ve muadillerine hem içeride hem dışarıda hem de Orta Doğu'da verdiği destekten kaynaklı olduğunu söylüyor.
Bu politikayı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ben otobüste dinledim radyoda Sayın Cumhurbaşkanımızı işte onların terör örgütüne destek verdiğini, bundan dolayı da girmelerini istemediğini beyan etti. Yani tabii ki de hani terörün bizimle NATO ile hiçbir işi olamaz. Kesinlikle biz de bunu kabul etmiyoruz. Cumhurbaşkanımızı bu konuda destekliyoruz. Onun yanındayız her zaman.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ağzına sağlık. İsveç, Finlandiya NATO'ya girmeye çalışıyor.
Girmesinler. Terör örgütünü destekliyorlar.
İstemiyorum diyorsun.
İstemiyorum.
Yani bence bir enine boyuna düşünülmesi gerekiyor. Artılarına, eksilerine. Ona göre bir karar verilmesi gerekiyor.
İsveç, Finlandiya, özellikle İsveç PKK terör örgütüne, diğer muadil örgütlere destek veren bir ülke. Niye bizimle müttefik olsun ki?
Yani çok fazla yorum yapmak istemiyorum. Düşüncem bu, artıları eksileri yorumlanıp ona göre bir karar verilmesi gerektiğini düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Finlandiya NATO'ya girmeye çalışıyor. Türkiye de buna müsaade etmeyeceğini söylüyor. Bu politikayı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani ben siyasette pek anlamam. Ama Türkiye istemiyorsa demek ki bir bildiği vardır.
Doğru. Şöyle ben size aydınlatayım. İsveç özellikle, yine Finlandiya'nın da alt kalır bir yanı yok ama İsveç PKK terör örgütüne, diğer muadili işte FETÖ gibi terör örgütlerine kendi ülkesinde kucak açıyor. Neredeyse onları orada doyurup besliyor. Bir de sahada bunlara silah ve mühimmat sağlıyor.
Tabii ki öyle bir şeye yardım, bizim de destek çıkmamız kendimize ateş atıyor demektir.
Yani o yüzden NATO'ya veto almaması lazım.
Tabii ki.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Türkiye, İsveç ve Finlandiya'nın NATO'ya girmesini istemiyor.
Bence de istemesin.
Neden istemesin?
Çünkü PKK'yı besliyormuş orası.
Takip ettiğim kadarıyla diyorsun.
Evet.
Doğru bir politika mı?
Bence doğru. Doğru. Allah razı olsun yani girmesin diyenlerden.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Sağ ol.
Biz de teşekkür ederiz.
NATO'ya girmek isteyen İsveç ve Finlandiya ile alakalı vatandaşlarımızın görüşleri kesinlikle olumsuz. Çünkü İsveç kendi bölgesinde, ülkesinde, beldelerinde, şehirlerinde PKK terör örgütü ve muadillerine asla desteği kesmiyor. Tam tersine besliyor, yaptıkları propagandalara ve eylemlere de müsaade ediyor. Tabii Türkiye tüm bu yaşananları göz önüne alarak NATO'ya İsveç'in ve Finlandiya'nın girmesini istemiyor. Vatandaşlarımızın görüşleri de bu belirlenen dış politikanın tam desteklenmesi yönünde. Efendim Söz Milletin programında görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın.